S geri ne lan?
S geri gider.
Ha?
Godun godun git. Ay.
Yenge sen de hiç doğru tarif etmiyorsun.
Ay.
Ben zaten trafiğe çıksaydım araba ehliyet alırdım.
Şuna bak.
Yürü lan yürü lan.
Ben hele hiç ehliyetim de yok benim.
Sana tüküreyim. Yürü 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 yürü.
Adamın kavanı gitti.
Kız yol nerede? Yol nerede kız?
Yolu doğru gitsene, ne biçim sürüyorsun?
Dur kız geri bir yerlere gideyim. Yolu bulamadım.
Godun godun.
Hii, aha uçurumdan uçtum.
Ay gittin uçurum.
Dur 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 şimdi yolu bulacağım.
Allah'a şükür.
Yolu bulacağım. Yolu bulacağım.
Aha.
Buldum buldum buldum. Nereye gidiyor?
Ağır git, ağır git.
Hah, çekilin yolumdan.
Ağır git. Hii.
Hii, çekil çekil. Abo adama çarpacağım.
Aba o adam, adam mı var?
Hah hah bu sefer buldum elleyem yolu kız.
Dur dur, araba geliyor.
Hii.
Dikkat et.
Yok ya ben trafiğe mirafiğe çıkamam.
Au taklaştı.
Ağzına tüküreyim çarptım gene. Şuna bak bir türlü bulamıyorum ya yolu.
Çarptın. Hii.
Hii.
Aa, adam gitti. Altında kaldı taksimiz. Hii, İyi sağlam çıktı.
Lan yürü bir yolu. Üf Allah'ım ya Rabbim bir yolu bulamadım. Bu kadar mı beceriksiz olur bir insan ya?
Bir ne kadar yükseltirsin ya.
Hah.
Fareyi bırakırsan araba kendi yolunu belirleyecek. Sen düz giderken.
Fareye tükür.
Yok ya,
Al.
Çekil lan çekil lan çekil lan.
arabaya çarptı ya.
Bu sefer buldum bu sefer buldum buldum. Hii, bana çarptı bu bana çarptı bu.
Araba, adam çarptı, sen etmedin yavrum ya.
Kız bu tuşla işe yaramıyor.
Polis var peşinde.
Ben basıyorum bak bozuk bozuk bu.
Au. Ne biçim.
Polis var peşinde 3 tane.
Hii, kaç lan kaç lan kaç lan.
Ay ay ne biçim araba sürdün.
Hii, öldüm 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 ana.
Oy gitti.
Ölmez o. İlerle.
Çekil lan çekil lan.
Oo.
Yolu buldum yolu buldum.
Doğru git doğru yolu şimdi.
Hii,
Polise doğru git.
Aa, polise vurdu.
polis anam polis. Yenge polis vallahi polis.
İlerle, öldürecek.
Gideceğim geri kaçıyorum.
Dur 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 dur. Gir gir görükmüyor görükmüyor.
Kız çıkamıyorum kaçamıyorum kız. Nereye tuşlayacağım kız?
Anam iki tane polis, iki tane polis. Nereye tuşluyorsun nereye?
Allah canını alması sıkıştım ya sıkıştım ya.
Ay.
Nereden inip kaçıyordum kız?
Ay.
Kızım nerede?
Çevirmeye çalış.
Kızım.
İleri çevir, ileri çevir, geri çevir.
Ay Allah'ım sen çekme onu çekme.
Çıkamıyorum çıkamıyorum bütün tutuldum.
Kamera biter.
Kaç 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 kaç.
Heh. Geri. Geriye bak <laughs> sen geri.
Geri geri geri.
S.
Abo.
Geri bir işe yaramıyor yaramıyor işte kaçamıyorum Allah'ım ya.
Üç tane polis.
Hii, ağzına tüküreyim.
Ay. Ateş saçıldı.
İnsene insene in
Ne biçim araba?
Ağır çekime aldın.
in. Ben nereye dokundum nereye nereye?
Polislere bak. Ya üç tane dört tane polis var.
Kaçamıyorum kız kızım desene desene nereye kaç?
Ağır çekime bastın.
Bas bas nerede?
Çek şöyle devam et.
Ha?
Araba gitti, araba gitti.
Düz düz araba
Gittim.
Araba.
ya.
Polis nerede polis?
Araba düz ilerle ilerle.
Araba nerede? Araba araba nerede?
Araba sağlam çıktı.
Yok.
Fareyi elleme, araba gidecek, sen yönünü ver.
Tamam tamam ellemiyorum yolu bulacağım yolu bulacağım.
Oo, yolu yolu.
Sakin sakin.
Sakin sakin.
Sana tüküreyim bir türlü.
Polis çıktı gene bir taraf.
Bu kadar mı beceriksiz olur bir insan? Ben trafiğe ne çıkmam mümkün yok.
Polis seni takip ediyor.
Hadi hadi gebereceksin hadi.
Hep polis polis.
Ha.
Aha polis baba.
Kızım bu araba bozuk bozuk. Benim git dediğim yere gitmiyor.
Sağda hani polis geliyor, saklan bir köşeye.
Ben nasıl sürüyorum o zaman? Tamam ileri.
Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç.
İleri yahu ileri.
Aha işte ileri bura çıktı karşıma.
Kaç. Aha tüh.
Gittim ya tüh.
İlerle.
Araba aşağı ettin, kaç lira para verdim ya.
Hii, teker üstünde gidiyorum yan teker. Bak bak.
İlerle.
Ha döndük yarım.
Hadi hadi sakince git. Ha ha ha. Aferin aferin güzel gidiyorum güzel güzel güzel.
Ha, ha. Uçuruma gittin.
Hii, aha ölüyorum.
Uçuruma gittin.
Ölmezsin.
Yok ölmedik.
Dur bekle.
Dur.
Heh, ilerle istediğin yere hadi.
Ölmedik yarım çok şükür.
Şimdi ilerle.
Yürü
Ha tamam.
İleri, polis geliyor.
yürü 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 yürü.
Helikopter peşinde.
Yürü yürü yürü
Yürü yürü yürü yürü.
Ben bu kadar polis getirmedim başıma be.
sakin sakin. Kızım bir tuşlar birbirine karışıyor. Niye böyle karışık? Bunun sağsı solu yok mu ya?
Ters.
İlerle.
Aa, suya gidiyorsun.
Gittim
Aha!
Suya gidiyorsun, haberin olsun.
takla takla. Takla gittim. Yok sağlam çıktık.
Helikopter var <laughs> tepenizde.
Benim
Ne biçim
Polis helikopteri.
kadar kötü bir şoför yoktur dünyada.
araba sürüyorsun ya?
Ha sıkıştım işte, kaldım ha,
Sen beni öldüreceksin.
İlerle sen, o çıkar.
kaldım kaldım kaldım. Yenge çıkamıyorum, çıkamıyorum.
Ben bir daha sana binmem neyim, bir daha binmem.
<laughs>
Böyle ben senin yanına güvenip de binmem bu şekil ya.
Çıkmıyor kız. Bence de binme. Benden şuna bak ya, şuna nerelere girdim ya.
Senden şoför de olmaz.
Tüh gittim ya.
Hiçbir bok. Şu adamı götürüyor sağa sola çakıyor. Gebertecek ya.
Bekle. Çıkarmayı deniyorum. Bekle bir dur, dur bir.
Oo.
Bir dur, dokunma bir dur.
Çıkamıyorum, dokunmuyorum, dokunmuyor.
Bekle, çıkartacağım.
Sabırsız, sabırsız, sabır yok.
Ha ha tamam, çek çekil çekil.
Dur, dur.
<laughs>
Sabır yok ki anasını satayım.
Yine sokacağım.
Taklaşıyor. Ay.
İlerle. O şu an ilerliyor. Suyun içindesin.
Suya atlattı beni.
Şimdi nereden çıkacaksın, oraya girdin? Çık, çık yukarı.
Bir oh. Geri geleceğim. Sakin.
Sen.
Dur orada dur.
Nereye girdin? Mağaraya mı? Neredesin?
Suyun içinde kaldık. Yedik ayvayı. Taklaştık.
Kızım bu benim dediğimi dinlemiyor. Ondan çarpıyor sağa sola.
Sen sürmeyi bilmiyorsun sen.
Çıkar şunu, çevir şunu, çevir çevir.
Ben nasıl çevireyim bunu? Ne yaptınız ya?
Ağız aşağı çevirdi sürmeyi bilmiyor ya. Gitti avıncılan.
İncen mi arabadan?
Arabada gitti kaç sene.
İncen mi arabadan?
İndir çıkar kaçayım. Başka araba çalarım bir yerden.
Başka başka araba bulak yavrum bu.
Çalarım çıkar.
Çalarsın değil mi?
Parça.
He.
Aa.
Aa çık, istediğin yere gidiyor.
Çıktı. Gidiyor. Yürü.
Arabayı da batırdın zaten.
Su var burada, geri geleceğim.
Geri gelsin araba tek.
Çıkarsan yukarı polis yakalar.
Ana.
Tek önemli değil araba takla gitti ya ondan ya.
Arabayı çevirebilirsen kendin çevir.
Kendi katsın arabasını.
Daha yürümeyi bilmiyorum ki arabayı çalayım arkadaş.
Çıkmaz adam yukarı.
Bu ne ya? Ha.
Şuraya.
Yürü yürü devam et. Güzel. Sağa sağa dön. Sağa, şu tarafa dön, şu tarafa.
Öbür. Sen yol veriyorsun. Bunu kullan bu sefer hadi. Bak böyle. Gördün mü?
Dur sana çocuğum, yolunu sapıttırdım zaten zor bulduydum.
Ne bileyim.
Çıkartayım mı düz yola?
Kızım bu salak benim dediğim yere gitmiyor.
Ver. Ver şunu, ver şunu.
O da salaklaştı ya. Boğazım kurudu. Şöyle biraz da sen konuş, boğazım açtı.
Ayvayı yediniz. Geçmişinizi.